Selam arkadaşlar, Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün K F C kova tavuk menüyle birlikteyiz. Şöyle gösteriyorum. K F C yemeyeli uzun zaman olmuştu. Bir arkadaş yazmış, aklıma düşürdü. Çok da canımı çektirdi açıkçası. Dedim ki ben bunu yaparım. Hemen giriştim işe arkadaşlar. Sipariş verdik ve geldi. Ve şu anda ben acıkmış durumdayım. O yüzden hemen başlayalım. Sohbet edelim bir yandan. Bir yandan da K F C kova tavuğumuzu yiyelim. Hem de soğutmamış olalım. Evet arkadaşlar. Bazı şeyler var ki gerçekten çok seviliyor. Bu da en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ama, e, bu tarz şeyleri çok sık yediğinizde sıkılıyorsunuz. O yüzden çok sık yememek lazım. Ben de açıkçası şöyle bir düşündüm. Baya baya uzun bir zaman olmuş. Ee, sonrasında o yüzden şimdi geldi. Gelince de acayip hoşuma gitti. Niye diyeceksiniz? Çünkü acayip güzel kokuyor. Hemen başlayalım bu işe. Hmm. Çok güzel. Ben şu özel ekmeklerine de bayılıyorum. Aslında bunu bir kere evde yapmayı deneyebiliriz. Ne kadar zor olabilir ki? Hmm. Bu acayip güzel bir lezzet. Tabii ki kolasız olmazdı. Tabii şu anda kola mikrofonu tam önünde olduğu için acayip cızırtıyordur eminim. O yüzden birazcık içeceğim ve uzaklaştıracağım. Bir yandan da şimdi ofiste, e, sineklik olmayan camlara sineklik takılıyor.
Sebebi de tabii ki Atlas'ın güvenliği. Atlas'ın güvenliği önemli çünkü biliyorsunuz ki hani bilenler biliyordur bu sene, yani geçen sene daha doğrusu, geçen sene yaz döneminde Alanya'daydık ve üçüncü kattan düşmüştü ve on gün boyunca kaybolmuştu. on gün sonra gelmişti. Ama o on günü bize sorun yani. Alanya'nın her yerine Atlas'ın fotoğrafını astık, işte getirirseniz ödül var, şudur budur bilmem ne. Bir de cins, cins kedi zannediliyor. Cins değil aslında, biz onu sokaktan bulmuştuk. Küçüktü, bebekti daha. Her tarafı mantarlıydı çocuğumun. Pislik içindeydi, ağlamış, gözleri yaşlıydı. Yanında kimse yoktu ama iki adım ötede bir sürü köpekler vardı. Yani biz onu o anda bulmamış olsaydık belki de yani sabaha getiremeyecekti açıkçası. Kısmet. Hatta diyorum ki o çağırmış bizi yani hani resmen. Neyse. Ama Ankara'da evde durdurmamıza imkan yok. Çünkü on üçüncü kattayız. Atlas'ın şansı olmaz yani. Bir kere düşer ve hani belki de havada parçalanır çocuğum. O yüzden de hani giriş katta ofisimiz. Ofiste tutuyoruz Atlas'ı. Hem de şöyle bir artısı var. Bütün gün oynamış oluyoruz falan. Buradaki diğer arkadaşlar falan da çok seviyorlar zaten. Hani herkese kafasını falan sevdi. Bu arada insan korkusunu yendi. Baktı kimse zarar vermiyor artık. Kendini birazcık salmış durumda şu anda. Ama Alanya'da yaşadığımız o kötü hatıradan sonra camlara, özellikle kapılara çok dikkat ediliyor. Benim odamda yoktu. Hani rezistanslı bir şekilde açıyorum. O da yetersiz kalıyor sıcakta. Bir de içeriye personel odasında yoktu. Oraya da yaptırdık. Yaptırıyoruz daha doğrusu, şu anda yapılıyor. Acayip iyi.
Ben yassıları seviyorum. O yüzden hep yassıları seçiyorum kovanın içerisinden. Beni tanıyanlar bir yassı sevdiğimi, kanatlarda genelde yassı diyorum. Böyle evde yaparken falan da eskiden abim yapardı. Şimdi Fatih de yapıyor aynısını. Mesela kanat yapıyorsun fırında ya, hemen yassılarla butları yer değiştiriyorlar. Hani kendi önüne denk gelmiş olan yassıları bana veriyorlar. Bendeki butları alıyorlar falan. Otomatiktir yani bizde. Üstündeki karışım var ya, enfes yani. Oh, ay çok güzel. Bayağı acıkmıştım, bayağı da özlemişim. Çok iyi geldi şu anda. En son K F C yediğimde galiba kitabımı anlatıyordum. Kitabımın içeriğini anlatıyordum. Biliyorsunuz yayınlanmış bir romanım var. O kadar çok dalmışım ki yemeği unutmuşum falan. Dediğinizde dolamıştınız beni ama haklısınız tabii ki. Şimdi çok fazla konuşmadan böyle seri bir şekilde, hızlı bir şekilde yemeye çalışıyorum. Bir konu açarsam yine dalarım belki konuşmaya diye. Zaten şu anda bayağı acıkmışım. Ay.
Hmm. Uh, süper. Oh, bayağı yağsız denk gelmiş şansıma. Ay.
Hı.
Tamam, gönderdim. Q R kod var bu herhalde işinize yarar. Onu da
Q R kod görmesin dedim.
Yani Anladım.
Ben gönderdim. Yani şöyle sana veririm ben sana.
Tamam.
Eline sağlık. Şimdi görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Oh be. Acayip iyi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Siz istediniz, ben de yaptım ve teşekkür ederim. Çok zevk aldım. Yine isterseniz ben yine yaparım. Ee, takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın. Yine aynı şekilde Instagram'dan da takip etmek isterseniz yine Monapera'sında sizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.